Ayırdınız. Bu e, benim için çok önemliydi. Başlatmış olduğum bir proje vardı. Bu kesilmeyle beraber biz bilgi paylaştıkça çoğalır hashtagini açaraktan Türkiye'nin farklı noktalarından videolar e,
Başlatmış olduğum bir proje vardı. İlk başta ben coğrafya konularını e, tek başıma ne yapıyordum? E, dağa, bayıra giderekten çekimleri gerçekleştiriyordum. E, önce başlattığım proje daha sonra pandemiden dolayı tekrar ne oldu? Kesildi. Bu kesilmeyle beraber biz bilgi paylaştıkça çoğalır hashtagini açaraktan Türkiye'nin farklı noktalarından videolar e, çektiniz sizler. Böyle bir projenin içinde olmak sizin için nasıl? Aslında biz bilginin öğrencilerde daha uzun süre kalmasını sağladık bunda. Sadece ben değil, Emine Hocam destek, Burcu Hocam, Emine, e, Mehmet Hocam, Ali Hocam, sizler destek verdiniz. Ben destek verdiğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sizlerden de birkaç cümlelik bir şey istiyorum. Burcu Hocam'la başlayalım.
Ee, şimdi şöyle, ben e, kendi branşım İngilizce ama sadece şöyle söyleyeyim, hani Ezgi Hocam'dan da bilirsin, İngilizce'de çok fazla coğrafi yerler vardır ve biz çocuklara bunları anlatırken muhakkak görsel, işte duyusal, e, yani bütün e, organları bir araya katıl, katıp e, derse daha etkin bir şekilde anlatmayı öngörüyoruz. O yüzden coğrafyayı daha fazla biz de kullanmış oluyoruz kendi derslerimizde.
Ee, yani. Hem katıldınız hem videolarınızı çekip gönderdiniz. İnşallah proje daha da büyük ve hemen hemen her e, şehrimizden videolar gelir.
Bu şekilde bizim amacımız Türkiye'nin hemen hemen seksen bir ilinde, şu anda da dış ülke tamamen öğrencilerin sanki oradaymış, sanki bunu görüyormuş. Türkçe tarihten bilgi alıyor. Coğrafya atıyorum e, matematikten bilgi alıyor.
Biz de kullanmış oluyoruz kendi derslerimizde. Ki böyle bir proje, biz kendi adımıza da konuşalım. K P S S birçok kez hepimiz denemişizdir.
Biz çekimlerimiz dışarıda ben kendim gerçekleştiriyordum. Ama daha sonra tekrar pandeminin artması yasakları beraberinde getirdi. Bu durum karşısında biz de şöyle bir kampanya başlattık. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Bu doğrultuda e, ve karşılık gördü. Türkiye'nin farklı bölgelerinde olan e, kişiler, arkadaşlar bize o bölgelerdeki videoları çekip bazen işte nasıl çekebiliriz gibi bana da ulaşanlar oldu. Ben de onları işte şu şunları söylerseniz ve daha sonra o çektiğiniz videoları bana atarsanız hem benim için faydalı olur hem de bunu izleyen öğrenciler için faydalı olur dedik. Şu anda işte Tekirdağ'dan Edirne'ye, Edirne'den Bursa'ya, Rize'ye, Diyarbakır'a, yani yaklaşık on üç on dört tane şehirden şu anda videolar geldi ve gelmeye de devam ediyor. İnşallah bu projemiz diğer şehirlerde de ya da Türkiye'de karşılık görür. seksen bir ilden de video gelerekten coğrafyayı gerçek anlamda yerinde anlatmış oluruz. Şimdi aslında coğrafya bilgileri işte İngilizce'de kullanılıyor ya da tarihte de kullanılıyor. Bu şekilde aslında dersler arasında bir işbirliği de sağlanmış oluyor. Sarmallık da sağlanmış oluyor. Bununla beraber işte e, coğrafya videosunu izlerken tarih konusunda da bilgi sahibi olacak. Yani ilk başta aslında sadece beni tanıyan öğrencilerle başlamıştı. Yapmış olduğumuz haber ve e, YouTube'daki kanalımızla beraber e, ilgisini çeken, sınava hazırlanan, dediğiniz gibi hem üniversite sınavı hem K P S S'ye hazırlanan ya da dokuzuncu onuncu sınıf ya da lisede okuyan öğrenciler, coğrafya dersi gören herkes bu videolardan yararlanmaya başladı. Aslında katılım arttıkça benim de bu ne kadar doğru bir şey yaptığımı da görmüş oluyorum. Ve bu projemizi elimizden geldiği kadar da büyütmek için çaba sarf edeceğiz. Aslında bugüne kadar hiç yapılmamış bir proje başlattık. Buradaki amacımız
İşte bu süreçte de bilgi paylaştıkça çoğalır e, hashtag'i açaraktan Türkiye'nin farklı şehirlerinden bizim kampanyamıza destekler oldu.
Ee, hocam bu zorlu günlerde pandemi sürecinde yani bizim için de gerçekten zor bir süreç oldu. Ve e, bu süreçte bizim yanımızda olan tüm öğretmenlerimize başta siz olmak üzere önce gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Gece gündüz bizim için çalışıp mücadele veriyorsunuz gerçekten. Ve bizim için gerçekten çok faydalı oldu e, bu sizin başlatmış olduğunuz proje. Çünkü mesela siz bize şunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorsunuz. O gün o derste bir şey anlatıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bunun videosunu yükledim, hemen oradan gidip pratik yapabilirsiniz diyorsunuz.
Bu coğrafya dersinde tabii ki de yeryüzü şekilleri konusunda öğrenmemiz ne kadar işitsel olsa da bunu görsele dökmediğimiz sürece bizim için bir kalıcılığı olmuyor. Sizin bu yaptığınız sosyal medya aracılığıyla yaptığınız videolar bizim için görsel ifade ettiği için görselde beynin içinde kalıcılık daha fazla olur. Bu sayede unutmamız daha da zorlaşır hocam. Bu sayede sizin öğrettiğiniz bilgiler biz öğrenciler için ve öğrenci olmayanlar için bile kalıcılık sağlayacağı için hocam çok teşekkür ederiz size.
Ee, daha iyi yani ne bileyim coğrafya sevgim biraz daha arttı hocam, öyle diyeyim. Yani bana faydası bayağı oldu.
Pandemi sürecinde yani bizim için de gerçekten zor bir süreç oldu. Bu şeyi direkt videolara ulaşıp oradan canlı canlı görebiliyoruz. Bu bizim için daha kalıcı.
Yazmadığı benim genellikle oluyor.
Hı hı.
Derste o anlattığınız şeylerle yayınlarınızı izledikten sonra e, test ya da bu videolar daha katkılı çünkü genel olarak öğrenciler görerek, yazarak, duyarak daha çok
Farklı görseller, tarihi dokular hepsi bir arada.
Emre, senle devam edelim.
İfade ettiği için görselde beynin içinde kalıcılık daha fazla olur.
Hı hı.
Bu sayede unutmamız daha da zorlaşır hocam.
Yani akılda kalıcı oluyor. Hem o şeyi gördüğümüzde yani daha rahat anlaşılabilir oluyor. Güzel bence.